Didim Efeler Mahallesi'ne geldik. Efeler Mahallesi'nde stadyumun tam arkasındayız. Burası Başkent Yapı Kooperatifi diye geçiyor. Burada kat irtifakı kurulu 200 metrekare içinde bir arsamız var. İçine dubleks, tripleks bir villa yapabiliyorsunuz. Projesi hazır, ruhsat hazır. Yenileyip inşaata başlayabiliyorsunuz. Arsamızın yeri burası. Hemen köşenin yanında. Köşede bir arsamız var. Tam köşede. Doğu, batı cepheli burası. Yan tarafında bizimki. Hemen şurada şu arabanın olduğu yere doğru geliyor. Arkaya doğru gidiyor. Buradan iki bina arasından 1-1,5 metre kadar bir yol var. Siz de kapınızı ister oradan giriş yapabilirsiniz, ister buradan giriş yapabilirsiniz. Burası Didim Efeler Mahallesi'nde çok güzel bir arsa. 200 metrekare inşaat ruhsatı hazır. Yenileme yapıp inşaata başlayabiliyorsunuz buraya. Merkezi konumda, ulaşımı kolay. Yapılaşmanın çok yoğun olduğu bir bölge burası. Gayet güzel bir arsa. Buranın fiyatı 4 milyon 250 bin Türk lirası. Üstten drone görüntülerini de ekleyeceğiz. Denize mesafesini, işte çarşıya mesafesini oradan izleyebilirsiniz. Bizi takip etmeyi unutmayın. Gökhandura.com, YouTube, gökhandura.com, Instagram, Facebook, o adreslerden bizi takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.